Dışı şeyle çürüklü.
Bu şekil burayı muhtemelen maden için kazmışlardır. Sonradan bırakmışlar. Ne oldu kanki?
Reis harika taşlar.
Bakayım. Oo.
Kırmak istemiyorum. İçi çok mükemmel bunun.
Şunun müthiş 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 müthiş.
Şuna bak. Şurada o senin bulduğun çürüklü var. Aha şu.
Şuna bak hele. Oo, bu var ya, bu çok şeffaftır bu var ya.
Ee,
Bu bir numaradır reis kalitede.
bu çürüklü yapı bu.
Ben sana söyleyeyim.
Bunda yok.
O da bir numara. Onun içerisinde çıkar. İçine iyi bak.
Bak belli belli bak.
Gördün mü? O kadar şeffaf olur ki.
Çok şeffaf. Hmm. Bu da dursun burada.
Kristal kuvars. Clean kuvars gibi olur.
Hmm. <clears throat> Çıkarttım reis.
Bunların şeffaflığı. O da çok güzel reis.
Bunları gelekene bak şimdi. Oh.
My God.
İçine bak, süt süt.
Hmm. Süt beyaz. Müthiş. Koy hazineye. Kutuya koy, kutuya.
Kutuya koydum abi.
Kutuya koy. Şunun
Aha yine çürüklü. Reis.
mükemmelliğine bakın arkadaşlar ya.
Reis çürüklü.
Aman Allah'ım.
Gelecek mi?
Geliyorum bir saniye. Şurada bir şey buldum.
Çıkartmıyor.
Yeşil oluşum ama şuna bak ya.
Ya oralar daha harika. Değil mi?
Bak bak bak, iç kısımda neler çıkıyor.
Hı?
<laughs> Gelsene bir şunun güzelliğine bak. Dış kısmı korunmuş, tamam mı? Komple. Bak içinde ne çıktı. Görüyor musun?
Oo.
Gördün mü şunun güzelliğini?
Hmm.
Şimdi bunu bir iç kısmını alalım.
Onu kırma reis ya. O çok güzel bir taş.
Şu kırılmaz zaten, çok serttir bu. Tam özü bu, özü. Var ya.
Kırarsan ziyan olur o taş zaten.
Kıramazsın bile bunu. Evet.
Gel reis.
Oo. Reis bu ne, bu ne?
Çıkarayım.
Şuna bak.
Şunu şeffaflığına bak abi.
Çıkar bakayım. Oy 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 oy.
Yıkayabilsek keşke.
Şurada su var aslında, biliyor musun? Üşümezsen yıka.
Hmm.
Şuna bak. Soğuk hava.
Mükemmel ya.
Oo.
Leke yok diyebilirim ya.
Hmm. Birinci kalite arkadaşlar bu bulduklarımız.
Bu da çürüklü, onun içinden harika çıkan.
Şu var ya şu.
E,
İşte bu manyezi tamamen kaplamış olanlar arkadaşlar o kadar güzel korunmuş oluyor ki. Mükemmel oluyor ya. Aa bak gel gel kanki. Burada var aynısından. Bunu da bir çıkar.
çürüklü mü?
He, çürüklü. Manyezitli yani. Çürüklü derken şimdi biri şey yapmaz.
Hı hı. Ben öyle diyorum abi.
He. Bak karşıda da var. Gördün mü orada? Ah, bu ne çıkar? Evet. Kenancığımın hazine çıkarış anı. He, bu arada da Mehmet Ali'nin sana selam vardı.
Ve aleykümselam.
Geçen görüştük de.
Abi bunu
Allah'ım şunun
kırmaya yürek dayanmaz abi.
bunu kıyamam, kıyamam reis, kıyamam. Mümkün mü buna kıymak ya?
Bu benim tam işte kesimlik olacak taşlar da çok sert işte.
Hmm. Orada da bir tane var reis. De bunları nasıl götüreceğiz ya? Hepsini alıyor ha.
Kamyon tutacağız. <laughs>
Kamyon. Onu çıkaracağım. Onun gerçi içi ceot gibi sanki, bak o kısım. Oo, o da çok büyükmüş ha. Evet, hazineyi çıkarıyor. Çıkarıyor reis. Çıkardı. Oy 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 oy.
Oo. Dentiritli.
Ventil var onda da.
Evet.
Oh. Şuna bakın arkadaşlar. Şuradan az bir şey su getirsene. Dur. Şuna bakalım iyice. Yanında da küçük bir krizopras parçası çıktı. Şöyle göstereyim.
Abi
Ha canım.
biz de fıs fıs taşıyak bundan sonra.
Şuna bak. Evet. İşte gölge oluyor.
Desenli opal. Dentiritli opal.
Evet, bu da dentirit almış arkadaşlar. Dentirit dopa. Tabi her tarafını yıkayamadık. Hava soğuk. Suyu elledikçe elimiz donuyor.
Elimi suya bakmıyor. Reis şu var ya şu.
Onlar müthiş.
Ömre bedel o taşlar var ya.
Aa, karşıda da bir tane varmış. Bunu çıkarmışsın. Oh my god.
Dehşet.
Şuna bakın ya.
Çık şunu da çek.
Bu kalite var ya.
Onun üzeri var yukarıda.
Bu kalite müthiş.
Bir tane tek şişe tutuyor ama tutma.
Aa, burada da var. He?
Tek şişe.
Şey var orada. Bak çok küçük var. O ne? Onu alsana. Oo. Kanka.
Al gel reis, al gel. Kutuya koy.
Bir dakika dur, kutuya koyalım. La la şu güzelliğe bak ya. Reis.
Arkadaşlar mükemmel ötesi bir üzerinde jeot oluşum var.
Bu kadar taş bulduk ama nereye koyduk?
Ve bilmiyorum görünür mü ama içerisinde titanyum almış çok güzel bir
Reis. Reis yine bulduk.
gökkuşağı var. İnşallah görünür desem.
Bu kırılmaz bu taş ya.
Üzerinde gökkuşağı var. Jeotların. Titanyum almış. Ya müthiş ya.
Reis.
Allah'ım ya Rabbim.
Bak büyük
Allah'ım sana kurbanım. Şunun güzelliğine bak. Reis şunu alalım ya. Şunun güzelliğine bak.
Getir alalım ya.
Ve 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 kocaman kocaman bir tane daha.
Kutuya koyalım reis bak.
Druzeleşmiş. Orada aynısı. Ve yanında şu küçücük taşta altın parçası var arkadaşlar. Şöyle bir görünebilir mi bilmiyorum ama düştü mü? Evet, düşürmüşüz. Reis küçük bir altın vardı la. Altın bulmuştum. Düştü. Oo. Şunun her yeri jeot, her yeri.
Bak bak.
Hı.
Yıkadım reis.
Geliyorum. Ya kankim şunun güzelliğine bir bakar mısın ya?
Geliyorum bakmaya.
Ya var ya her yeri jeotlaşmış. Kristalleşmiş.
Ben bunu gördüm de yakından görmemiştim reis.
Bak. Şuradaki şeffaflığa bakar mısın?
Sen elindekine bak reis.
Şöyle bir çekilsem öbür tarafı gözükecek. Bir saniye reis. Oy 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 oy. Yaklaşık kaç kilo var bu?
yirmi.
yirmi var. Ve bu kısmı da mavi.
Bak bak.
Aman Allah'ım ya. Bakayım yıkadın mı?
Yıkadım he.
Oo.
Bunu var ya hiç kıramayız. Bu kırdın mı diye araya gider bu taş kırılınca.
Kıyamayız mı? Çok süper bir taş. Evet.
Yıkarım ben bunu. Bu da kalsın burada.
Arkadaş biz buradan vazgeçemeyeceğiz Allah'ım.
Bunun üstüne koyayım mı?
Koy.
Ben, gerçi bunu alamayabiliriz.
Yok. Bunu nasıl alamayacak ya?
Büyük diye.
Vazgeçilir mi bundan ya? Şunun güzelliğine bak.
Bırak yuvarla, bırak yuvarla. Gitsin ha. Tamam. Parçaları bile dehşet ya.
Reis ondan vazgeçilir mi ya? Sen ne diyorsun? Ay.
Evet, çarşafım.
O bambaşka bir şey. Çaysadın mı?
Hı hı.
Gidelim de bir... Aa, burada da hani yeşil bir krizoprazın parçası bulduk.
Ama idare edebilirim.
Hı?
İdare edebilirim.
İdare et. Burada da bir tane yine parça var. Az idare et.
Çünkü
Şundaki şeyi gördün mü?
bu taşları
Şunun üzerindekine baksana, kristallere bak. Onu bir kenara koy da.
e,
Üstünde gök kuşağı var. Harika bir şekilde titanyum almış.
bunda yu yuvarlayıp alır burada.
Uy, kıyamıyorum. Ohohoho. Arkadaş elime attığım yer böyle ya. Şuna bakın ya. Aman ya Rabbi. Bu kadar güzel bir yer olur mu ya?
Evet, o tarafa gitmeyelim bence.
Kanki, buranın ruhsatı düşükse biz alalım ya.